Arkadaşlar hepinize günaydın. Yine Levent'le birlikte balık avına çıktık. Bugün amacımız biraz daha fazla L R F yapmak. Küçük jiglerle on dört gram, yirmi gram L R F yapıp tral, e, kuzu palazı, yazılı orkinos onları yakalamaya çalışacağız. Çünkü L R F ile acayip zevkli oluyor. E, bugün çok güzel. Güneş doğumu da iyi. Bakalım hayırlısı. Şimdi Levent yazdırmaya çalışıyor. Geldik böyle elli altmış metrelerde. Yavaş yavaş tarayacak. En son böyle yakalarsak trallerden birkaç tane de böyle canlı yapmayı düşünüyoruz. Canlı yapabiliriz. Yani kafa kamerasını kullanacağım. Kamerayı kafama takacağım. Hadi bakalım şimdiden bize rastgele, size de iyi seyirler dostlar. Arkadaşlar L R F takım Shimano dört binlik yapıyorum. Savage Gear S G iki. Ee, bu aslında jig kamışı değil ama spinning olsun, gene de ben bununla yapıyorum. Bu yirmi altmış gram atarlı. Ee, Savage'nin gene Turkish Zebra Mix Glow var. Bunlar güzel iş yapıyor. Mavi ve pembesi genellikle. Şimdi bunlarla şöyle akıntı biz dışarı doğru akacağımız için dışarı doğru attım. Kamışımı düzelteyim. Şurası yamuk olmuş. Evet arkadaşlar, dipte bir sürü geldi. Sağlam bir sürü. Dibe yapışıklar ama. Balon sürüsü de olabilir. Kuzu sürüsü de olabilir. Bakalım kandırabileceğiz mi? Kandıramadım. Uuu, ne bunlar lan? İri iri şey böyle bir çiziyor ama. Bir tanesi az kalktı senin. Arkadaşlar o kadar çok çalışıyorduk ki Levent'le. Çapar yapıyoruz. Arkada dört, dört, sekiz tane tral var. Karşıda Fatih kardeşimiz var. Fatih de bir on tane falan tral yakalamıştır. Levent şimdi göster Levent balığını. Bakın arkadaşlar. Tral canlı canlı. Arkada sekiz tane var. Bir tane kapağımız düşmüştü. Onda e, inşallah düşmezler aşağıya. Şimdi indiriyorum gene çaparıyı. Çaparımız ince. Kalamayı açtım biraz.
Bakalım. Biraz sıkacağım. Aldım. Evet arkadaşlar aldım bakın. Oo. Acayip zorluyor. Ver. Arkadaşa ver oltayı. Sende bir sıkıntı var. Evet arkadaşlar. Öğleden sonra da canlı yem indireceğiz. O yüzden tutabildiğimiz kadar tutacağız canlı. Şu sağdakiler zaten düşebilir. Sen ona ver oltayı. <laughs> Oo, bir şey var orada bakın. Ahtapot gibi. Küçük. Aslında onu alıp incelememiz lazım değil mi? Küçük bir şey var böyle. Kalamara benziyor. Deniz anasına benziyor. Değişik bir şey. Çok büyük bir tral değil bu. Kalamayı bilerek açık yapıyorum. Çaparayı kopartamasın diye. Levent de aldı. Levent'e bakın of. Levent doldurdu herhalde. Oo, barbun almışım. Senin barbunlar geldi. Bakın bakın barbunlara bakın ya. Of. Of Levent koparttın ya. Aç kalamayı kopartamazsın. Barbunları arkaya koyacağım. Fatih kardeşimiz bayağı bir biriktirdiydi. Barbunları ona veririz. Barbun şöyle gam yapıyor şey misinalara. Onları da çözmek gerekiyor. Levent bayağı zorluyor Levent'inki. Hadi bakalım, bismillah bismillah. Oo. Arkadaşlar tral show yapıyor Levent. Ama irice bir şey. Oy oy oy. Yarım kilo var mı? Yakın hemen hemen. Çok güzel traller. Şimdi ben de indiriyorum. Göster şöyle kameraya. Kaldır kameraya göster. Bir çıkartayım diyor. O benimki aldı herhalde düşerken. Titremeye başladı diyecektim. Havaya. Ha, oo, çok büyük bir şey aldım arkadaşlar. Çok büyük. İnerken almış da. Göstersene bir kamera. Evet. Elinden. Oo. Kalamayı biraz açtım çünkü büyük balık. Ve ağır gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Ya iki üç tane birden aldım. Biraz uzun sürecek bunu çekmem. Şöyle kamerayı az aşağıya eğiyorum. Çünkü balık gelmiyor. Aynen benimki de bir iki tane var herhalde de. Gelmiyor, gelmiyor olta. Oo, ileri doğru gidiyor. Oo, yapma böyle. Zevkten öldük. <laughs> Arkadaşlar tral show var.
Büyük var bir tanesi de. Ağır. Aa, kalama alıyor. Bak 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 bak. Of.
Palamut mu lan?
Yok. Palamut olsa devamlı titretir. Ve çok roketler. Ama düşerken aldı, belli de olmaz. Baktım inmiyor aşağıya, anladım hemen. Biraz çektim, boştu. Almış yukarı yüzmüş. Levent de aldı. Levent de aldı. Şov var, şov. Her yer balık. Çift taraflı çalışıyoruz.
Büyük bunlar ha, bunlar büyük.
Bunlar büyük. Bunlar büyük dostlar. Kolum yoruldu be. Gelmiyor gelmiyor. Aslında bir tane de file almamız lazım bizim. Fileyle. Şimdi ben bunu nasıl alacağım tekneye? Kolum ağrıdı. Levent benden önce çekecek ya. Aşağıda süper bir sürü var. Şöyle görebilir misiniz bilmem, göstereyim. Acayip derecede yazıyor. altmış metre.
<laughs> Bir ses çıkmıyor. Sana
Fatih'in sesi çıkmıyor. İnerken alıyor, inerken alıyorlar. Ay ben getiremiyorum. Büyük iki tane herhalde benimki. Levent getirmiştir çoktan. Benimki on beş metrede şu anda. O değil, kuzu basacak şimdi yolda. Benimki de olabilir. Çok geziyor çünkü. Benimki de öyle ha. O değil, kuzu kuzu, kuzu basacak, o değil de yolda kuzu basacak.
Büyük büyük.
Levent'inki geldi iri iri, yarım kilo yarım kilo. Oha, benimki palamut. Benimki palamut.
Belki çok geziyordu, ben fark ettim abi.
Düşerken aldı zaten. Da bunu nasıl alacağız Levent?
Al lan işte. Kuyruğundan tut ya.
Kuyruğunu tutmaya çalışacağım diyeceğim de montum inşallah kopmaz.
Ha tut kuyruğundan.
Abi kuyruğu da. Heh. Evet, yazılı orkinosumuzu da aldık. Yok yok. Sabahın bereketleri dostlar. Sabah suyu, sabah suyu. İki tane kancayı birden almış ya.
Çok güzel bunu haberim var ya.
Livara atmayalım. Bunu şuraya koyalım arkadaşlar. Var bunların yanında dursun. Kolumuzu da ısladık ama. Haydi bakalım. Devam ediyoruz avımıza. Dipte yemlik sürü var. Manyak sürü var arkadaşlar. Şöyle kamerayı hemen ayarlayayım. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum, kapak kamerasıyla şöyle göstereyim. Levent aldı zaten Levent. Sesi de çıkmıyor. Aşağısı Şampiyonlar Ligi. Aşağısı Şampiyonlar Ligi.
Ya o biraz fazla büyük o.
Haydi bakalım çalışın.
Palamut mu yok ya?
O zaman falan o zaman.
Yok dipte. Aa, on beş metreye kadar sürü var. Koptu mu? Levent'inki koptu.
Tamam biliyorsun.
Evet.
Tamam oldu.
Değil değil tral. Dibe inmiş, indi, aldı. O palamut da olabilir, evet.
Yok bak ya bak.
Değil değil, büyük. Kalkmıyor, ağır. Aynı büyüklükte bir palamut olabilir. Ağır. Evet bak basacak. Kopartma oğlum. Arkadaşlar niye çap diyeceğiniz kalama açık? Çapari çok ince. Hem ağzını yırtmasın balığın hem çaparı kopmasın diye. Çok aşırı zorladığında kalama alıyor. Daha iyi. Şu an yine yazıyor dipte yemlik sürü. Genelde düşerken alıyorlar. Vallahi bu şekilde biz elli tane yakalarız herhalde. <laughs> Ama fazlası israf. Biz canlı yemlik alacağız. Arkada zaten bir şimdi bir dört tanesine işte balonlar yer bilmem ne var. Arkada sekiz tane var. Orada da üç tane mi? dört tane mi ne var herhalde? üç tane var. Şimdi bir tane daha geliyor.
yirmi beş daha
Bir iki tane daha alırız. Öğleden sonra da hava çıkacağız. Onları limanda benim bir file var. Onun içine koyuyorum. Yaşatıyorum. Şu arkadaki biri düşecek gibi zaten. Çırpınıp duruyor da. Onu oradan alsak mı? Ne yapsak? Yer kalmadığı için giremiyor aşağıya. Oo, kalama alıyor arada bir. Kopartamasın diye narin narin çekiyorum. Çok tatlı bir şekilde. Şu bir tane alalım oradan ya, düşecek o. Yukarı yüzmeye başladı. Ne bu gelen? Çok güzel bir tral.
O zaman.
Baba tral, of. Devam ki. Oy, senin sesine kurban olurum ben. Şu sese bakın bak. Yap. Yap. Yap bir daha. Hadi. Heh, aslanım benim. Yerim seni böyle var ya. Canlı canlı yerim. Ne kadar böyle güzel bir hayvan ya. Açsana. Haydi.
Çekin aldı ya bak şimdi. Al.
Arka... Arkadaşlar ee... Arkadaşlar dipte yazıyor. Fatih diyor dayanamıyorum diyor. Onda şey oltası var.
Bende büyük makine var hadi.
Evet. Fatih olta verdik. Jig yapsın. Hevesin şeyini, stresini atsın. Levent hadi bakalım indir. Yazıyor aşağıda. Ben de hemen şöyle kamerayı kafama takayım. Bismillah deyip gönderelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir şey aldım dipten güzel. İri bir barbun olabilir. Güzel,
Ya değilse biraz geçin ha.
güzel iri bir barbun almış olabilirim. Harbiden aldı vallahi.
Allah Allah.
Of palas.
Ne zaman inecek dedim dedi.
bir iki üç güm.
Şey o ne? Yazılı orkinos o. Yazılı orkinos titretiyor kafayı.
Ne zaman inecek bu dedi.
Evet, ama sonradan aldı abi.
Bence bence ağzındaydı yazılı orkinosunu.
Yok yok işte ya bak.
Yok ya, sonradan aldı.
He.
bir iki üç dedi.
L R F ile yalnız balık yakalamak güzeldir. Ben açtım, kamera açıkmış.
Açık.
Evet, kamera açık. Şöyle Fatih'i çekiyoruz.
Fatih çekiyor, ben Fatih'i çekiyor.
Şş, kamera sana doğru dönük mü ya? Tam göremiyorum da. Ha. Evet arkadaşlar, Fatih L R F'yi aldı, attı, zank bindirdi.
Dostum muyum dedi ben dedi.
Boş durmayayım dedi adam, mıknatıs gibi çek.
Güzel bir tral geliyor.
Eyvah, işte bu. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, irice bir tral yakaladı Fatih.
Tamam. Bir yakaladı safari.
Biz çapari ile yakalayamadık, adam jigle yakaladı. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir tral aldım herhalde. Orta, orta boy. Kalamayı biraz sıktım bu sefer, artık kopartırsa da kopartır. Evet, ara ara kafa atıyor. Evet, güzel kafa atıyor.
Ya değil.
Tral. Kalamayı sıktım.
Ya niye ne oldu?
E, yiyor oğlum, ağır. Ya da çok iri bir barbun. Evet. Neymiş? İri bir mercanmış. Bunu da köy sandığına atalım. Oraya. Tuna tüp.
Aldım be.
Ey yavrum be. Of.
Bu saatten beri safari bir
Biz alamıyoruz. Aha, o da aldı. Kala... O kimin kalaması? Senin mi? O zaman iki, iki, ikiledi o zaman.
iki üç tane aldım lan.
Aha, koparttım birini.
Fazla aldı.
Çapariler ince, çapariler.
Gol mi?
Asıl
Çapariler ince yoksa kopar.
Onda iki üç tane var onda.
Böyle kameraya çevirelim öyle.
Alakası yok. Takır takır güzel çok.
Şov yapıyorlar. Yan tekne şov yapıyor dostlar.
Çekeceğim ha.
Fatih, Fatih çekiyor. Ey yavrum, yandan yakalamış.
Aa, ya her tarafına taklit et.
<laughs> Paket paket yapmış Fatih.
Fatih geç.
Senin isim neydi? Orhan da çekiyor herhalde, iki tane üç tane var Orhan'da. Bizde tık yok. Nazara geldik. <laughs>
Kaldır, kaldır, kaldır.
Oy maşallah. İki tane iri yakaladı Orhan. Şöyle göster bizim salkımı. Süpersiniz. Hadi bakalım biz de yakalayabileceğiz mi? yüzde doksan palamut.
Tamam tamam.
Ay. Kopartmasın diye biraz hafiften açtım kalamayı. Güzel zorluyor. Olsun palamut. Aa, alacak. İnerken durdurdu resmen ya. Havada durdurdu. Kopartma sakın ha. İki tane de olabilir ha. Ya da iri bir palamut. O değil de kuzu binecek. Bir kere olduydu. Kuzu bastıydı. Bak dedim güzel palamut. Büyük irici.
Yine bu da tamam.
Palamut diyoruz arkadaşlar. Yazılı orkinos normalde. Bir roketleyecek gibi yaptı. Yine roketleyecek herhalde. Kafayı çıkartmamız lazım. <laughs> Levent'in roketliyor. Bu biraz iri. Bunu nasıl alacağım şimdi? Gel bakalım. Seni kuyruğundan tutayım ben. Gel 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 çıkma. Ben dur elime batıracağım. Heh. Arkadaşlar kaldırırken çaparı kopabilir. Çok ince. Güzel girmiş yanağına. Görüyorsunuz çok güzel bir yazılı orkinos. Oran iki. Oh gözüme su attı. Arkadaşlar Levent de aldı yazılı orkinosu. Şöyle göster bir. Çok güzel torpido. Bunlar bizim. Aha bir daha durdu bu havada. Denizlerimizin torpidosu. Ver bakalım şöyle gırtlağını tutayım. Gırtlağından şöyle bir tutayım. Görüyorsunuz. Etti üç. Arkada. Yazılı orkinoslar bile şimdi yemeye başladı. Fatih aldı. Bayağı bir zorluyor. Of. Of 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 of.
Kuyruğundan yakalandı herhalde.
Herhalde olabilir. Aşırı zorluyor. Hey yavrum be. Tam takımı topluyordu herhalde. O sırada bindi. <laughs> Benimki de durmuş havada. Evet Fatih çekiyor. Biraz uzakta kaldılar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Of kamışı soktu. Ee, bence palazo.
Yok ya, bu şey ya, palamut falan.
Bayağı bir oldu.
Oo.
Kilosu var.
Bak bak. Kilosu var onun o zaman ya da kuyruktan yakalan dediğin gibi. Kalamayı çok sıkma.
Yok, gevşetiyorum, gevşetiyor.
Kurtulmasın, iyi, iyi o balık ha.
Baksana nasıl ayı bu.
Çubuğu sokuyor teknenin altına be. Hey yavrum be. on kiloluk kuzu yakalamış gibi dövüşüyor şu anda Fatih.
İşte ters geliyor balık. Kuyruktan geliyor, kuyruktan.
Aynen kuyruğundan yakalamış. Hey yavrum be.
Aha. <laughs> Tam tekneye çıktı.
Jig, tam, tam tekneye aldın, jig çıktı. Şansı görüyor musun? <laughs> Dışarı gitmedi mi balık? İçeri düştü.
Burada burada.
Hayır. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, arkada Tuna Tüp'te dört dört sekiz tane tral var. Orada bir beş altı tane de orada var. Şurada yazılı orkinoslarımız var. Hepsini çaparıyla yakaladık. Barbunlar vardı. Onları Fatih'e verdim. Yavaş yavaş meralarımıza doğru gideceğiz. Canlı indireceğiz. Öğleden sonra da çıkacağız hava inşallah. Ama şöyle birkaç tane büyük kuzu yakalamaya hedefliyoruz. Bakalım hayırlısı. Hadi bakalım, izlemede kalın. Levent'le çaparıyla bayağı bir yem yakaladık. on iki tane, on iki on üç tane tral yakaladık. üç tane yazılı orkinos gördünüz zaten. Geldik, indirdik canlı. Ee, göstereyim baş belaları. Şöyle ayağım kırk bir numara, hesap edin. Ayağımdan hesap edin arkadaşlar büyüklüğünü. Dişleri bile dişleri bile çürümüş. Bakın. Bakın şöyle açacağım dişini. Dişleri bildiğin çürümüş. Bakın gördünüz mü? İpana ile fırçalamamış dişlerini. <laughs> O yüzden kaç tane yediler lan? dört tane mi beş tane mi ne şeyimizi yediler, tralimizi. Ben biraz jig yaptım, slow jig. Şöyle çok güzel bir slow jigim var. Bakın şurası oval. Bir şey gelmedi. Hayırlısı olsun. Bu avı şimdilik bitireceğim. Gene bir dört beş tane tralimiz kaldı. Onları e, canlı tutmaya çalışacağız. Öğleden sonra belki tekrardan çıkarız. Yakalayabilirsek paylaşırım sizlerle zaten. Ee, kanalıma abone olursanız, videomu da beğenirseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim şimdiden. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.